Deniz ne kadar durgunsa içimiz o kadar dalgalı. Bu sokaklardaki sessizlik unutuşun değil, sabrın sesidir. Uzun cümlelerin tükendiği yerde biz şehrin özünü aradık. Sadece üç kelime ile İskenderun'u anlatır mısınız sorusunu sizlere sorduk.
Sevgili Umut Gençlik Kulübü izleyicileri, bu hafta sizlerle beraber İskenderun halkına İskenderun'u üç kelimeyle anlatın sorusunu soracağız. İskenderun'u betimleyecek e, kelimeleriniz ne olur?
Hiç kimseye anlatmayacağım. En kral belediye başkanı. En kral belediye başkanı. Şimdiki belediye başkanı belki de var ya Türkiye'de yoktur.
Hı hı.
Türkiye'de böyle bir belediye başkanı yoktur yani. Çalışkan, yapıcı. Ben daha böyle, ben otuz senedir buradayım. otuz küsür seneden beri buradayım.
Hı hı.
Böyle bir belediye başkanı görmedim. Çalışkan, yapıcı, yani baba, anne, dayı, emme, hepsi, hepsi içinde ya. Kibirlik denen hiçbir şey yoktur. O kadar ki, bilmiyorum, çok seviyorum kendisini. Bak kaç, otuz sene oldu. Ben doksanın beri buradayım mesela.
Hı hı.
Hoşuma gidiyor.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
İskenderun'u üç kelimeyle anlatmak istediğin hangi kelimeler olur? Evet, gezmeye geldim. Nasıl burayı? Balık tutuyorsun. Tamamdır, kolay gelsin. Evet, İskenderun'u üç kelimeyle anlatmak isteseydiniz onlar ne?
Sıcak ve altı kalp insanlar.
Evet. Ee, başka ne ifade ediyorsun?
Yani biraz depremden sonra etkilendik tabii.
Aha.
Ama depremden önce o ana geri kavuşmaya çalışıyoruz şu an.
Aha.
O anki sıcaklığımıza geri kavuşmaya çalışıyoruz. Şu anda zaten görmüşsünüzdür sahil falan. Tekrardan inşa ediyorlar. Eskiden burası cıvıl cıvıldı. İnsanlar girdi. Yani saat on ikiye bire kadar insanlar dışarıda gezerdi. Şu anda tekrardan toparlanmaya çalışıyoruz. Ben şehir dışındayım. Tekrar geldim, baktığımda çoğu şeyin toparlandığını gördüm zaten.
Hı hı.
Aradaki farkı fark ettim.
Çok teşekkür ederim. Bir şey böyle anlatabilirim.
Benim için İskenderun üç kelimeden ibaret. İskenderun'u ben öz olarak kök yapılarımızdan Atatürk'ten girmek. Aslında çok güzel bir başlangıcımız var. Umut Gençlik Kulübü. Bizim umudumuz kaldığı sürece ne olacağız? Biz her zaman var oluruz. Ama umutlarımız tükenirse ne oluruz? Bizim yüzümüz gülmez ve karanlıkta kalırız. Neyimiz var burada? Bir defne, defnemiz var. Onun harici başağımız. Burada neyimiz var? Aynı zamanda üzüm, nar. Ve bu... Şimdi biraz daha yaklaştık. Neleri görmeye başlıyoruz? Arkada bir küçük çocuk elinde okula giden. Buna farklı farklı yorumlar da getirebiliriz. Zeytin yaprağında ne demek? Barışın sembolü ve arkada da Türk bayrağımız var. Bizler buraya geldiğimizde farklı farklı duygu ruh hallerinde olabiliyoruz. Atatürkçü olurken, Türklerin atası olurken bu şuurda genelde neyi kaçırıyoruz?
Çığ çığ olurken o ruhu, o bilinci var. E onun haricinde benim yine gördüğüm gözlemlerimden biri de var. Bak İskenderun sembollerinden yarı kayamız var. Biraz daha yukarı gidiyoruz. Bizim radarımız şu an karlar altında ve çok güzel bir bulut eşliğinde bunu görüyoruz. Parmağımız var. Parmağımız işaret etmiş bu şekilde. İnsanlar buraya gelip fotoğraflar çekilip ve tekrardan devam ediyorlar. Buna devam edebiliriz. Onun ardına bir tarafı işte açık, kapalı ceketinin. Burada saatlerce de konuşabiliriz. Bu videoda bu kadar konuşmak istedim. Ve kardeşime de sana soracağım.
Çok teşekkür İskenderun'un farklı bir havası var.
Sen ne düşünüyorsun? Hı hı.
Ee, farklı kültürler, farklı yaşam tarzları ve dediğiniz gibi farklı e, şaheserlerden oluşuyor.
Hı hı.
Etkileyici bir atmosfere sahip.
Ve ben bir ekleme daha yapabilir miyim? Küçük küçük neleri görüyoruz? Özellikle bak ayakkabımı, terliğimi çıkarttık. Bunları daha rahat gösterelim. Sıkıntı yok. Toprağa ayağımızı basıyoruz. Yerin altındakileri de bileceğiz. Yerin üstündekileri de bileceğiz. Bunlara saygı duyacağız. Şimdi burada neyimiz var? Bir tane karo. Devam ediyor, devam ediyor. Ve bütüne baktığımızda kaç tane olduğunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Binlerce. Ve bu da aynı bizim gibi her bir ev, her bir hane. Aynı zamanda hücremiz, lobumuz, organımız.
Evet.
E biz de bunların hepsinin bir bütünüyüz. Biz böyle bir birlik olursak böyle eserler üretebiliriz. Aynı mimara teşekkür ederim.
Üç kelime İskenderun abi.
Öyle.
Konuşamam ben.
Ee, senin için ne ifade ediyor İskenderun'u üç kelimeyle anlatmak isteseydim?
Döner. Ee, sonra sıcak.
Sıcak, evet.
Bir de nasıl diyeyim? Suriyeli. <laughs> Evet.
Suriye'de, evet.
Sıcak.
Evet.
Döner.
Evet.
Ege.
Sıcak döner ve Egea.
Ege.
Ne haber?
Egea neden?
Fiyat Ege.
Fiat Egea. Ezber bozan sedan.
Neden?
Çok var.
Çok.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Sevgili Umut Gençlik Kulübü izleyicileri, İskenderun'u üç kelimeyle anlatın sorusunu sizlerle beraber sorduk. Bir başka videoda görüşmek üzere. Umutla kalın, esen kalın.